Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunların engebeli olan Aşılamadı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Daha fazla Just Cause için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu an oyuna giriş yapmadık. Çatışmanın dibine vuruyorlar. Abi what the fuck? Continue diyeceğim direkt olayın içine.
Rico, are you there?
Evet Rico.
You didn't say over.
Buradayız.
Over?
Yeah. I don't think I want to play that game anymore.
Evet bunda el bombası var.
<sighs> I feel so stupid. You showed up and I thought, well...
Costa del Porto was a loss.
Şimdi abi.
We lost, but we'll regroup.
Tamam abi sen.
Are you at the cove?
Tamam bunlar konuşuyor. Bunlar konuşuyor. Burayı aldık biz. Aynen. Burayı indirdik. <clears throat> Şimdi sıra burada. Değil mi? Bakayım. Burada daha alınmamış yerleri var. Peki, neymiş abi diğer görev? Bir tane burada sarı kafa olacak abi. Ne progress? Map'te yenilik var. Bu ne abi? Tamam abi bunlara baktık. Tamam burada bir şehir var. Burayı aldık. Burayı zaten bayağı aldık. Yani buraları açılmamış zaten doğru düzgün. Tamam abi o zaman buraya gideceğiz. Friends like this. Hadi bakalım.
At the southern tip of Soros, the few of us that are left.
Buraya gideceğiz. Peki şimdi Rebel Drop ya yiyor mu? Helicopters.
We're hiding out. Dima's here. She wants to talk with you.
Şimdi drop'u çok güzel bir yere yaptırmam lazım. Geçen seferlerde yaptığımız yanlış drop hataları yüzünden.
Rico, our intelligence reports a limo en route to pick up a Di Ravello informant.
Tamam oraya
Steal the limo and proceed to pick up.
geliyor.
Impersonating the driver.
Lütfen düzgün patlama. Hayır. Oo tamam güzel güzel.
Niye canım yandı benim? Get in the vehicle. Evet abi şimdi. Şimdi şey gideceğiz. Friends like this. Bu göreve gideceğiz. Bayağı uzaktaki bir adaymış ya. Bu niye bu kadar uzak? O değil de bir daha Space'e basıp
This area is restricted. This might be trouble, and I like trouble.
paraşütü açmayacağım. Yine yaptık. Aynı hatayı yine yaptık abi. Space'e bastım. Allah kahretsin ya. Allah kahretmesin ya. Böyle uçacağız gideceğiz artık. Ne yapalım? Ya bu Space'e yemiyorum, Space olayı çok kötü olmuş ya. Harbiden çok kötü olmuş abi. Hani istemeden Space'e basıyorsun, tık gidiyor. İnşallah yeter bu şeyin boost'u. Yeter gibi duruyor. Yeter gibi duruyor. İnşallah tabii. Orada bir helikopter falan görürsem direkt götüreceğim zaten ya. Abi yemin ediyorum Space'e basmamak için insan kendini zor tutuyor. Yemin ediyorum orada öyle sağ üstte öyle bir gösteriyor ki Space'e bas atla camdan git diyor. Geçen sefer de aynı hatayı yaptık abi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Resmen şaka gibi. Şimdi abi bu yetecek mi acaba bu? Ne diyorsunuz? Yeter mi acaba? Ha? Tutturabilir miyiz acaba adayı? Bayağı gittik yani şeyle, paraşütle. Yalnız paraşüt olmasa sıçardık. Paraşüt olmasa problem büyüktü. Bayağı yol gidecektik yani. Vallahi gittik ha. Bayağı gittik ha. Hala helal olsun ha. Harbi helal olsun. Saygı duydum yani. Saygı duydum. Paraşütle bayağı bir gittik. Sağ klik. Uçur bizi baba. Uçur bizi. Uçur bizi.
Uçur. Allah kahretsin. Oo. Şuradan şöyle hemesini hızlı hızlı. Hızlan hızlan. Hızlan baba. Şu ne? Şurası ne? Şunu merak et. Oo, helikopter. Selam. Buradaki birileri var mı? Selam. Oo, bu bayağı hızlıymış ya. Bu helikopter. Abi bu ne? Şimdi. Aynen CTRL ile iniyor.
Viva la revolución!
CTRL ile in. Yan dönmek yok. Yan dönme ya. Of. Gitti helikopter. Gitti. Kurtardık mı? Harbi kurtardık la. Neyse tamam. Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım.
Hey.
Misin ne ya? Mission start.
Never part of the conversation, Sheldon.
Well, it is now a part of the conversation, Barry.
Evet, buralarda telif gelmesi aslında çok güzel bir oyun ama buralarda telif geliyor maalesef. Ara sahneleri geçmek zorundayız. Malum zaten verdiği görevler yok etmek, patlatmak ve bunun gibi şeyler yani. Biliyorsunuz yani bir fark yok. Her zaman aynı şeyler. Yalnız ben ağır kazmalık yaptım ya yine. İki helikopteri yedim ya.
With all the meals people make us, I eat better as a rebel than I did as a civilian.
Mario. Mario.
What the hell was that? You and
Tamam geç. Yalnız şu beacon yani olayı iyi olsa, şu airdrop daha güzelleşse iyi olurdu aslında ya. Çok az veriyor. Bir tane veriyor her oyuna girdiğimde. Bir 10-15 tane vereydi iyiydi aslında.
I know that guy. It looks like his boat is stuck. Can you help him? He's a nice guy, fratre.
Hey, Rico, over here!
Oo. Dur şunu bir alayım.
I understand we're in the middle of a revolution, but it'd be nice to get a day off every now and then, don't you think? I haven't slept more than 3 hours in a month.
Rico, the sea is angry today, my friend. Can you be a pal and get us back to the water?
Put in water mı?
Thanks, Rico. I won't forget this.
Hey, Rico, you can use flares like the one he just gave you to call in my boys to take you across the island. Quick, easy, you can even get a siesta in too.
Neymiş abi bu? Go to map screen. Select ne? Manera. Aa, Fast Travel'a. Wow, 10 numaraymış bu muhabbet. Gerçekten sevdim bak ha. Fast Travel olması çok iyi abi. Her yere uç kaç nereye kadar? Bir yere kadar uçup kaçıyorsun sonra sıkılıyorsun. İnsan bir fast travel arıyor açıkçası yani yalan yok. Bak bu fast travel muhabbeti iyi olmuş. Şimdi bizi neden fast travel'lattın sen oraya yeğen? Bunu bir... Oo. Wingsuit. Yuhuu.
Rico, meet my contact Luch at Vigilator North. He can help you find Bavarium scanner.
İyiymiş ya.
Uçur bizi. Uçur bizi Rico. Oo. Yüzümüzün üzerine sağlam yapıştık. Şimdi peki görev ne? The Secret of this Electra diye bir görev. Beacon'ımız var mı acaba?
You used to race cars before the night of the bonfires, huh, Rico? I hope you're not rusty. Take a spin and see how well you do.
Ha, bu bomba. Şimdi peki tap diyeceğim. Rebel Drop. Muhtemelen Beacon eksiğim var. Beacon eksiğim var. Hayır. Sen orada beni bekle. Seni yiyeceğim. Şimdi abi. Yakınlarda neredeydi o görev? Şu görevi merak ettim ben. Place waypoint. Bakalım bu neymiş. Oo, 10 numaraymış bu ya. Go go go. Uç babam uç. Çek bizi. Oh, ağzımızın üzerine yapıştık. Şimdi abi. Uç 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 uç. Uç bak şu an çok güzel uçuyoruz. Tamam. Uhu. Şimdi dayı bir şey soracağım ya. Bu laglar neden acaba? Neden hala güncellemeler gelmiyor? Secret of Electra. Ben bunu merak ettim ama ya.
Abi şaka mısın? Aman ha, sıkışmak istemiyorum. To unlock Liberta to more provinces. Abi iki tane daha bölge ele geçirmemi istiyor oraya gidebilmem için. Okey. O zaman şuraya gideriz. Peki burada helikopter nerede bulabiliriz ya? Yani şuraya fast travel yapalım da be. Şuradaki soru işaretini merak ettim açıkçası yani. Ona bir bakacağım. Ona bir bakacağım. Orada ne var acaba? Heyecanla bekliyoruz. Çünkü oyun yani trailerlarını fazla izlemedim. Hani özellikleri neler falan hiçbir fikrim yok. Şimdi ben waypoint'imi oraya vereceğim. Yeah. Burada ne varmış peki? Bu ne abi?
Medici thanks you for your sacrifice.
Evet. Buymuş. Buymuş. Çok güzel. Tebrikler. Tebrik. Tebrik ediyorum. Peki şimdi. Diğer görev buydu değil mi? Fast travel yaparaktan hemen geçiş yapabiliyoruz artık zaten. O yönden oyun bayağı rahatlaştı. Şimdi fast travel yapalım. Şu soru işaretlerini merak ettim. Değişik geldi bana ya bu soru işaretleri. Gerçekten bir farklı geldi yani gözüme. Onlara bir bakmak istiyorum. Bu 18'de 18 şey yapınca ne oluyormuş acaba?
Şimdi bir saniye. Benim yerim Place waypoint. Kopuyorlar burada. Tamam, buraya çık.
Day one. My psychiatric evaluator misunderstood the importance of giving me a clean bill of health. I explained that I do not lack a sense of moral responsibility.
Bu ne?
I simply disagree with his morality, or rather, his mortality.
Neyse. Peki bu ne?
So begins my military career. The chessboard now laid before me, filled with the possibility of ultimate victory.
Pekala hocam, anlıyorum ben seni. Evet, helikopter bebeğim ya. Helikopter ya. İşte bu ya.
Rico, these wingsuit courses are amazing. They'll sharpen your flying skills, Aquila.
Abi. Bin helikoptere. Bin abi, bu helikopteri mındar etmemek kaydı ile. Kaydı ile ne ya? Kaydıyla aldım. Mındar etmek istemiyorum. Şöyle. Abi! Giriyorduk ha şeye. Duvara giriyorduk ha. Aman ha. Şöyle. Şöyle dokun. Allah'tan güzel bir iniş yaptık.
Evet, burada da bir şey var. Bunu da alalım.
I'll make sure you didn't die in vain.
Tamam. Şimdi yeni görev yerimize gitmeden önce bir kayıt kontrol. Kaydımızı bir kontrol edelim. 23 dakika olmuş. Burada bölümümüzü sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. <clears throat> Ay, kaydı durdurmadan önce yukarı alalım da sonra bir sıkıntı olmasın. Kanalıma abone oldum olmadıysanız lütfen bu videodan sonra abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.